Cümlede aşağıdaki ögelerden hangisi yoktur? Başlamakta olan yeni günün soluk ışığı panjurların dar aralıklarından şerit şerit içeri süzülüp karşı duvarda titreşiyordu. Sonuçta titreşiyordu. Titreşen ne arkadaşlar? Başlamakta olan yeni günün soluk ışığı özne. Başlamakta olan yeni günün soluk ışığı karşı duvarda nasıl titreşiyordu? Panjurların dar aralıklarından şerit şerit içeri süzülüp arkadaşlar. Zarf tamlayıcısı da var. Bakın buradaki üp zarf ile iki, zarf ile iki varsa orada zarf tamlayıcısı var. Başlamakta olan yeni günün soluk ışığı panjurların dar aralıklarından şerit şerit içeri süzülüp nerede titreşiyordu? Karşı duvarda titreşiyordu. Nerede sorusu yer tamlayıcısını buldurur. Bu durumda yukarıda arkadaşlar hangi öge yok? Belirtisiz nesne yok. Başlamakta olan yeni günün soluk ışığı özne, artımızı atalım. Panjurların dar aralıklarından şerit şerit içeri süzülüp zarf tamlayıcısı, karşı duvarda yer tamlayıcısı, belirtisiz nesne yukarıda yok. Cevabımız Ceyhan. Ve onuncu soru, aşağıdaki cümlelerden hangisi yalnızca özne ve yüklemden oluşmuştur? Adana bizim takım bugün yaptığı karşılaşmayı kazandı. Sonuçta ne yaptı? Kazandı, kazandı yüklem oluyor. Kazanma işini yapan kim? Bizim takım. Bizim takım özne, yüklemden uzak düşmüş. Özneden sonra virgül konur. Bizim takım neyi kazandı? Bugün yaptığı karşılaşmayı, neyi sorusu belirti nesneyi buldurur. Cevap A olamaz. A'da nesne var. Biz sadece özne ve yüklemin olduğu cümleyi arıyoruz. Bursa salonun arkasında büyük bir telaş yaşanıyordu. Yaşanıyordu yüklem. Yaşanan ne? Büyük bir telaş özne oluyor. Büyük bir telaş nerede yaşanıyordu? Salonun arkasında yer tamlayıcısı. Cevap B'de olamaz. B'de yer tamlayıcısı var. C. İnsan olayları yorumlayabilen bir varlıktır. Olayları yorumlayabilen bir varlıktır. Yüklem. Olayları yorumlayabilen bir varlık olan kim? İnsan. İnsan özne oluyor. Yine bakın özneden sonra ne gelmiş? Virgül gelmiş. Arkadaşlar C'deki cümle özne ve yüklemden oluşmuştur. Cevap Ceyhan. Peki yüklem neden bu kadar uzun? Arkadaşlar yorumlayabilen kelimesindeki en sıfat fiil eki, sıfat fiil eki varsa orada sıfat tamlaması vardır. Şimdi varlık isim oluyor. Nasıl varlık? Yorumlayabilen varlık arkadaşlar. Bakın burada bir sıfat tamlaması var. Bir de belgisiz sıfat oluyor arkadaşlar. Yani sıfat sıfattan önce gelmiş. Yorumlayabilen sıfatı bir sıfatından önce gelmiş. Burada bir sıfat tamlaması var. Bu konuda anlaştık. Hocam olayları ifadesi belirti nesne değil mi? Neyi? Olayları. Arkadaşlar yüklem isimdir. Yüklemi isim olan cümlelerde nesne olmaz. Belirtili nesne veya belirtisiz nesne olmaz. Bu durumda olayları yorumlayabilen bir varlıktır. Bir sıfat tamlaması grubu oluyor. Yani olayları kelimesi sıfat tamlamasının içine dahil olmuş oluyor. Bunlar önemli konulardır. Dikkatli olmanızda fayda var. Cevap Ceyhan. Denizli akşam başlayan yağmur giderek hızını artırdı. Artırdı yüklem. Artıran ne? Akşam başlayan yağmur özne. Akşam başlayan yağmur neyi artırdı? Hızını belirtili nesne. Evet, giderek de hangi öge oluyor? Zarf tümleci oluyor. Çünkü erek burada ne eki arkadaşlar?
Zarf fiil eki, zarf fiil eki varsa o kelimede o kelime zarf tümleci görevindedir. Akşam başlayan yağmur hızını nasıl artırdı? Giderek artırdı arkadaşlar. Bu şekilde cevabı bulmuş olduk. Cevabımız Ceyhan.